Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar bak, Mudanya'ya geldik. Mudanya'ya. Bak, deniz arkadaşlar bak dalgalar var. Dalgalar var. Bütün yer bak dalgalar vuruyor bak. Bak bak arkaya bak. Bak. Bak arkaya bakın arkadaşlar. Dalgalar var. Çok kötü dalga var. Bu arkadaşlar bu gemide arkadaşlar İstanbul'dan gelen gemi. Bak İstanbul'daki gelen gemi. Bak çok güzel vuruyor. Bak çok güzel. Dönüyoruz arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Bak, bak böyle bak. Böyle vuruyor bak. Çok güzel valla bak. Bak, bak arkadaşlar çok güzel dalgalar var. Uhu! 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 Arkadaşlar bak. Uhu! Yok! Anne oldu. Ne çok. Ne çok çok. Uhu! Uhu! Aslı bak bak. Oraya buraya git, buraya git. Oraya git, oraya. Aslı oraya git. Buraya bak, buraya, buraya. Aa, Ayaz, yaz bak bak. Aslı. Bak bak, buraya bak, buraya. Buraya bak, buraya.
Selam.
Ne oluyor? Yaz karşıya koş, karşıya.
Ananı.
Yaz karşıya koş.
Hayır.
Uuu.
Bak geldi. Bir daha geliyor bak bak.
Arkadaşlar bak.
Geldi. Ya babaanne.
Arkadaşlar bak dalgaya bakın arkadaşlar, çok dalga var.
Buraya geliyor.
<laughs> Oo geldik.
Anne! Anne! Gidelim mi? İleriye doğru.
Bunları çağır hadi.
Gidelim mi?
Yağız.
Anne!
Salaklar bakandan öteki.
Olsun! Gel gel. Anne gidelim mi ileriye?
Oralar daha kötü bak. Ha bunlar düşecek, ha bunlar düşecek.
Yüzdüğümüz.
Hadi gel lan.
Yüzdüğümüz.
Ne?
Yüzdüğümüz yere gidelim mi ileri jandarmanın oraya?
Ne yapacağız abi? Yorulur mu buralara Berkay?
Otura otura gelirdik be.
Ne bileyim be. Yağız bu tarafa Yağız. Ulan.
Var mı var mı yaz diyorlar. Bak arkadaşlar.
Bunlar buz gibi.
Çok güzel, çok güzel arkadaşlar, dalga var. Çok güzel dalga var. Harika dalga var.
Bak kafalarına bak. Bak işte. Yağız kalksanıza. Millet hep size bakıyor.
Ha.
O ıslanmak çok iyiymiş ya. Berkay sen de gir.
Sizden başka kimse yok.
Ha.
Nereye gidiyor?
Çantaya al.
Olan bana oldu. Bütün millet size bakıyor. Ha bunlar saf mı deli mi diyorlar.
Ne yapalım dedik?
Ha.
Abi dönek mi? Dönelim mi?
Dönelim tabii de.
Gel.
Yağız olsan dönüyoruz hadi.
Nereye?
Öyle gidiyor.
Ya gidelim böyle o diğer taraftan binek.
Diğer tarafta yok ki. Buraya geleceğim.
Tam yürüyüş yapar.
Buraya geç.
Saat 8'e kadar bekle. Yürüyüş yapar.
Şarkımı söylüyor ama falan. Şarkımı söylüyor ama falan. Şarkımı söylüyor ama falan. Şarkımı söylüyor ama falan. Şarkımı söylüyor ama falan.
Anne. Gel gel. Gel gel. Sen gel diyorum, gel gel. Anne. Gel diyorum be.
Geldi.
Aga boş yaptı. Aga boş yaptı. Orada ne var lan? Orada ne var?
Sena. Anne. Bugün arkadaşlar bak dalga var, dalga denizde.
Ki ha, fena yıkanmıyorlar.
Seni şarkımı söylüyor ama babam diyor.
Arkadaşlar o şekilde Mudanya'ya geldik. Böyle arkadaşlar denizde de arkadaşlar dalga vardı. Video arkadaşlar komple izlerim. YouTube kanalımıza da abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildiğimizin açarsanız seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Video komple izleyelim. Kanalımıza da abone olalım. Like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kanalımıza destek olalım.